Arkadaşlar bugün de herkese merhaba. Yeni bir reaksiyon videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, mikrofon gel buraya. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Instagram keşfette gezerken ufak bir teaser, ufak bir bölüme denk geldim. Bir adam rap yapıyor. Kolları yok. Kolları gelişmemiş yani, hasta rahatsız. İnanılmaz bir şey dinletti. Yani inanılmaz bir rap yapıyor. Ve ben bu şarkıyı buldum. Ben keşfettim. Eminim birçok kişi de keşfetmiştir. Ama daha da çok keşfetmesi için, daha da çok kişinin keşfetmesi için bunu hep birlikte dinleyelim. İnanın bana inanılmaz bir şey. Ya benim mesela bu rapte e, yabancılarda mesela Hobson çok şaşırtmıştı zamanında. Abi bir de bu çıkarttı ya. Ya bir de bu. Bir de bu. Beni bir de bu çok şaşırttı. Yani şu an var ya, ne söylediğini de bilmiyorum. İsmini bile okuyamıyorum. Ama müzik her dilde aynı etkiyi bırakır. Bak geliyor kral. Geliyor kral geliyor abi.
He is the one.
Sese bak. Sese bak. Sese bak. Büyütelim. Üstadı büyütelim üstadı.
Yeah, yeah.
Yay. Yay.
Okay, I'm one of the ones. A new creation, one who believes. I am a child of God, a holy nation, friend of the king. I'm protected and I'm loved. I'm an heir, sowing the seeds.
Bak.
I've been forgiven. I have been freed. I have been chosen. I've been redeemed. Okay, I'm one of the ones. One of who? One of the unashamed. I mean unashamed. Never do I hesitate or doubt to call upon his name. Call him mighty God. Call him Jesus Christ. He's the King of Kings.
Müthiş ilerliyor abi, müthiş.
He's the one who reigns. He's the Alpha, Omega, Jehovah, and we give him glory 'cause he is the one.
Bir yer var, orayı söyleyeceğim abi. Yani inanılmaz, özellikle orayı dinleyin yani.
We walk through the valley. We will not fear any evil.
Yeah.
We running and not growing weary. We soaring on wings like we eagles. We getting rid of our pride.
Adamın sesi kirli ve kalın, güzel yani.
Stepping away from our ego.
Ses çok iyi.
We keep our lips from telling lies. Our tongues don't speak any evil.
Helal olsun ya.
We got on the armor of God. The belt, the truth, the shoes, the peace. We know that the devil's a lie. That word about him and lose and sleep. We be depending on God. He said his grace is all we need. So where we keeping our minds? We keeping our minds set on thee. 'Cause he is the one.
Yavaş yavaş geliyor. Bak burayı iyi dinleyin. Tam da denk geldiğim yer burasıydı benim Instagram'da.
I done been in the world, but I never been friends with the world. Maybe because I'm not of the world, I don't follow the world. Even if I'm meant to take an Elton, it's probably out of this world. I'm a model of the world, I'm a represent God on this earth. In and outside of the church, the Father is first. I don't have a physical Bible, but baby, my Bible at work. I know God is the one that supplies me with all that I need. That is through Jesus Christ, and I'm certain that all things are possible if you believe. So keep on speaking life. I know from the God that nothing can separate me.
Aa!
Not even death, neither life.
Damn!
When my poverty catches up with you, my slumber or sleep.
Öyle diyorlar ya yabancılar. Oğlum çok iyi ya.
So I'ma just sleep at night, and the Lord is my strength. Well, who should I be afraid of? I fall on my knees and repent. He's better than what I done gave her. If I am the one being sent, Satan gon' see what I'm made of.
Abi çok iyi ya. Bir şeyden anlamana gerek yok.
Heavenly sins. I'm telling you now, it's a delicate thing when I say I'm a step for the king.
Kulağa hoş geliyor. Müthiş hoş geliyor. Bu rap yapıyor abi.
I put that on everything. Was a mess, now I'm clean. I don't Mess with the devil, it stinks. I love and respect Elohim, he be setting us free. We know that all things are working together, declare and decree. Do you know of all the things God is preparing for me? No, it's never been seen.
Sana helal olsun ha. Helal olsun sana. Helal olsun sana. Aa, ben bayıldım. Ben bayıldım. Sadece bunu siz de dinleyin istedim yani. Belki denk geldiniz, belki gelmediniz ama
Okay, I'm one of the ones. A new creation, one who believes.
mevzu bu.
I am a child of God, a holy nation, friend of the king.
Rap severler çok sever bu arada.
I am and I am loved, I am an heir, sowing the seeds.
Hayatım boyunca da rap dinledim yani.
I've been forgiven, I have been freed, I have been chosen, I've been redeemed. Okay, I'm one of the ones. One of who? One of the unashamed, I mean unashamed.
Bu ne bu?
Never do I hesitate or doubt to call upon his name. Call him mighty God, call him Jesus Christ. He's the King of Kings, he's the one who reigns. He's the Alpha, Omega, Jehovah, and we give him glory 'cause he is the one.
Ah. Abi respect. Yani sadece alkışlıyorum. Alkış sesi gelmiyor şu an ama olsun, yine de alkışlıyorum yani. Müthişti. Bu adam yeni keşfettim abi. Herkes dinlesin. İnanılmaz bir şey yani. Şu yeteneğe bak.